Aşağıdaki cümlelerin hangisinde takısız ad tamlaması kullanılmıştır? A. Şehrin gürültüsü sağlığımızı tehdit ediyor. Şehrin gürültüsü belirtili bir ad tamlaması. B. Ahır Dağı etekleri al ipekten bu akşam. Bu akşam sıfat. Al ipek sıfat. Ahır Dağı belirtisiz ad tamlaması. Ahır Dağı etekleri hatta zincirleme isim tamlaması. C. Duvardaki tabloyu görünce şaşkınlıktan dona kaldı. Tablo, duvardaki tablo sıfat tanımlaması. D. Yağmurlu geceden kalma gölcüklerde çocuklar oynuyor. Gece nasıl gece? Yağmurlu gece sıfat tanımlaması. E şıkkı şehirdeki beton binalar. Beton bina, binanın ham maddesini neyden yapıldığını belirtiyor. Beton bina, tahta kaşık, çelik tencere, naylon çorap, ipek mendil. Ham maddesi, yani tamlayan sözcük tamladığı adın neyden yapıldığını, ham maddesinin ne olduğunu belirtiyorsa bunlar takısız ad tanımlaması olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla cevap Edirne'dir. 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikileme farklı bir türde kullanılmıştır? Şimdi burada ikilemenin yapısı, ikilemenin oluşum şekli sorulabileceği gibi ikilemenin türü diye sorulursa da farklı bir yön ele alınmıştır. Yani sıfat mıdır, zarf mıdır, isim türünde midir? Bu şekilde değerlendirmek lazım. Ama oluşumu sorulsaydı iki aynı kelimenin tekrarı mı, karşıt anlamlı sözcüklerin tekrarı mı, bir anlamlı bir anlamsız, iki anlamsız gibi böyle gruplandırmaları göz önünde bulunduracaktık. Burada türü yönüyle sorduğu için sıfat, zarf, zamir gibi. Artık bata çıka ilerlemeye çalışıyor. İlerleme bir fiilimsidir. Nasıl ilerlemeye? Bata çıka bu zarf görevinde kullandığını görüyoruz. Çocuklar her zamanki gibi sıra sıra dizilmiş. Dizilmek fiil nasıl dizilmiş? Sıra sıra yine zarf türünde kullandığını görüyoruz. Her zaman ileri geri konuşmaktan fiilimsi olduğu için ileri geri ifadesini zarf. Arkadaşını konferans salonuna ite ite getirmiş. Getirmek fiil nasıl getirmiş? İte ite zarf. Allı pullu bir gelin olmaktı. Gelin bir isim olduğu için nasıl bir gelin? Allı pullu. Bu da sıfattır. O zaman tür bakımından farklı olan E seçeneğidir. Bu cümlede geçen altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat değildir?
Dünya isim, bu dünya işaret sıfatı. Nasıl bir sonun kendisini beklediğini bilmeyen son isim, bir herhangi bir anlamına gelen sıfat, nasıl soru sıfatı, kendisini beklediğini bilmeyen birçok insan, belgisiz sıfat var. Hatta birçoğu bunun birçoğu zamir. Yani belgisizlik özelliği taşıyan sözcük zamir. İlk 4 tanesinde sıfat olduğunu belirtmiştik. 5 numarada zamir olduğunu görüyoruz. Farklı olan yani sıfat değildir diye zaten soruldu. Cevap Edirne zamir. 4. Aşağıdakilerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? A. Hangi soruyu yanlış yaptın? Soru isim. Hangi soru? Sıfat. Bizi görmeye ne zaman gelecek? Gelmek ne zaman zarf. Bu da mı gelecekti başımıza? Burada soru anlamı zamirle katılmamış. Mi soru ekiyle katılmış. Soru eki. D. Hafta sonu bize ne yollayacaksın? Yollayacağı şeyin adını bizden istemiş. Ne olduğunu ad. Yani bir soru belirten sözcük. Cevap olarak bir zamir ya da bir isim cevabını alıyorsa bu da zamir oluyor. Mesela burada hangi soru yanlış yaptı derken bu soru, şu soru, ikinci soru sıfattır. Yani soru belirten sözcüğün cevabını da düşündüğümüzde sıfat olduğunu görüyoruz. Ne zaman derken cevap soru bu soruya vereceğimiz cevap zarf olabilir, zaman zarfı olabilir. Mi edatı zaten hani soru eki dediğimiz mi herhangi bir şekilde zamir olarak ya da sıfat olarak değerlendirilemeyeceği için onu da bu şekilde elemiş olduk. Hafta sonu bize ne yollayacakmış? Yollayacağı şeyin adını merak ediyor. Yani zamir. Kaçıncı kat derken de yine soru sıfatı olduğunu görüyoruz. Aşağıdaki sorulardan hangisine verilen cevap sıfat görevinde değildir? Kaçıncı sırada oturuyorsun? Şimdi bunu tamamlamamız gerekiyor. İkinci sırada. Şimdi sıra isim olduğuna göre ikinci sıra, evet, ne oldu? Sıra belirten sayı sıfatı oldu. Bu elendi değildir dediği için. Hangi kitap hoşuna gidiyor? Şu kitap derken işaret sıfatı. Ne tür romanları beğeniyorsun? Aşk romanlarını. Burada da belirtisiz ad tanımlaması oluştu. Dolayısıyla bunun cevabı bir sıfat değil, isim.
Cevap Ceyhan. Nasıl bir soruyla nasıl bir soruydu cevaplayamadığın? Garip bir soru. Nasıl soru? Garip bir soru. Tekrar cevapladığımda bunun sıfat olduğunu görüyorum. Kaç gün sonra haber aldınız? 5 gün sonra demiş. Yine gün isim, asıl sayı sıfatı. Evet, cevabın C olduğunu söylemiştik. Diğerlerinin sıfat olduğunu da tek tek kontrol ettik. Tespitini yaptık. Aşk romanı belirtisiz ad tanımlamasıdır. Aşkın romanı diye kullanılacak olsa cümlede belirtili ad tanımlaması olurdu. In, in eki alma özelliği de göz önünde bulundurduğumuzda bunun ın, in eki alma özelliği var. Yani bir ad tanımlamasıdır. Diğerleri sıfat tanımlamasıdır. In, in araya getirdiğinizde herhangi bir şekilde belirtisizi de belirtili yaptık şeklinde düşünemezsiniz. Ama C şıkkında bu düşünülebilir. Demek ki ad tanımlamasıymış. Burada aşk sözcüğü sıfat değil, bir tür itibariyle isimdir. 6. Bu parçada aşağıdaki zamirlerden hangisi yoktur? Seçeneklerden gidelim. İyelik zamiri diyor. İyelik zamiri demek eşittir İyelik eki demektir. İyelik ekleri isimlere gelerek o isimlerin sahip olduğu o ismin sahibini bize bildirir. İşte nedir? Kalem dersek kalemim, kalemin, kalemi, kalemimiz, kaleminiz, kalemleri gibi sahibi kimmiş? Bunu belirten eklerdir. İsimlere gelir ve o eşyanın, varlığın, nesnenin ait olduğu kişiyi bize düşündürür. İyelik zamiri eşittir iyelik eki. Şimdi iyelik eki var mı? Küçüktüm, anneannem derken burada benim anlamı katmış. Yani bir iyelik eki var. O halde A'ya bir artı kullanalım. Olmayanı bulacaktık. Belgisiz zamir. Yüzüne, gözüne ait belirgin hiçbir şey kalmadı. Şimdi şey sözcüğünün bir zamir olduğunu ve belgisiz bir zamir olduğunu hatırlayalım. Kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar, bana, sana gibi kişilerin yerine kullanılan zamirlerde onu da tespit ettik. Bana sözcüğü var. Soru zamiri. Şurada bir soru cümlesi görüyorsa hemen bakalım. Hiç silinmeyen, tazeliğini hep koruyan güçlü bir anı. Ne mi? Ne derken bunun ne olduğunu, yani varlık olarak ismini sormuş. Yani soru zamiri var. İşaret zamiri kaldı geriye. İşaret zamiri olma özelliği taşıyan şüpheli durum var mı diye hemen bakalım.
Mesela işaret belirten sözcük var mı? Cümleyi şöyle gözden geçirdiğimizde böyle bir sözcük yok. Cevap Edirne. 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zincirleme ad tamlaması kullanılmıştır? A. Arkadaşımın siyah kazağı, araya sıfat girmiş, belirtili bir ad tamlaması var. Bunu eleyelim. Bu zincirleme değil. Günün belirli saatlerinde, günün saatleri <clears throat> araya sıfat girmiş, yine belirtili bir isim tanımlaması var. Bunu da eledik. Havasız bir otel odasında, otel odası belirtisiz bir ad tanımlamasıdır. Nasıl otel odası? Havasız bir otel odası. Bu da bir sıfattır. Bir belirtisiz ad tanımlamasının sıfat tarafından nitelendiğini görüyoruz. Burada zincirleme isim tanımlaması oluşmaz. Okul bahçesinin ön kapısı. Şimdi bak, okul isim, bahçe isim, okul bahçesi belirtisiz bir ad tanımlaması. Okul bahçesinin kapısı dediğimizde bir ad tanımlaması, bir ad da tamlamış. Araya hatta sıfat da girmiş. Biz buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Cevap Denizli. Diğer son seçeneğe de baktığımızda zincirleme isim tamlaması yoktur. Cevap Deniz. 8. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birden fazla zamir kullanılmıştır? A. O bu arsanın babama ait olduğunu söyledi. O dediğimiz bir kişidir. Kişi zamiri. Kişi zamiri. Başka zamir var mı acaba? Bu arsa bu sıfattır. Bu işimize yaramaz. Babama ait olduğunu söyledi. Herhangi bir şekilde zamir bulamıyoruz. Bir tane olduğu için de yeterli değil. B. O kapıdan çıkarsan sıfat var yine. Zamir yok. Beni bir daha göremezsin. Bir tane var burada. C. Anlamadığım tek şey buydu sanırım. Düzeltiyorum. Evet, anlamadığım tek şey. Şey sözcüğü belgisiz bir zamir. Tamam. Buydu sanırım derken o anlatamadığını kastederek buydu demiş. İkinci zamiri de görüyoruz. Cevap Ceyhan. Bu olay sıfat. Ben kişi zamiri. Başka zamir var mı? Yok. Bunu eliyorum. E sinemaya gitmek için yarın bize bir tane bize zamiri var. Bu da elendi. Cevabın Ceyhan olduğunu zaten tespit ettik. 9. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir türünde bir sözcük kullanılmamıştır?
A'da bugün orada insanlık ölüyor derken ora dediği yer bir mekanı karşılıyor. Burada zamir var. A'yı eledik. B. Herkesi bir yolculuk heyecanı sarmıştı. Herkes belgisiz zamirdir. Kullanılmayan aranıyordu. Bu da kullanılmış. Şu anda bunu deniyorum. C. Yaşadığım yalnızlık korkusu ona yaklaşmama neden oldu. O dedi yine bir kişi. Bu da zamir olduğu için bu seçeneği de eliyorum. D. Ayrılık acısı çektiği her halinden belliydi. Burada zamir olma özelliği taşıyan bir sözcük yok. Her hali sıfat tanımlasıdır. Her sözcüğü hal adının sıfatıdır. Belgisiz sıfattır. Cevap Denizli. E şıkkında sen kelimesi zaten kişi zamir olarak kullanmış. Onu da tespit ettik. 10. Yukarıda verilen numaralı cümlelerin hangilerinde birden fazla sıfat tamlaması yoktur? Bakalım. A'da geçti gizli nefes, gölgeli sahiller. Nefes, nasıl nefes? Gizli nefes. İşte sana bir sıfat tanımlaması. Sahil, nasıl sahil? Gölgeli sahil. Bu da bir sıfat tanımlaması. Birden fazla var. Olmayan iki tanesini arayacağız. Bir numarayı eledik. 2. Kayalıklara yanaşmıştı uzun bir sandal. Burada bir tane var. Sadece uzun sandalı tespit ettik. Birden fazla sıfat tanımlaması yok demişti. 2 numara tespit edildi. Diğerleri elenebilir o halde. 2'nin olması lazım her şekilde. Bir de yoktu. O zaman bu da elendi. Diğerleri de elendiğine göre cevap aslında kolaycacık çıkmış gibi görünüyor. Bakalım 3'te birden fazla olmaması lazım. Solgun alın. Tamam. Kımıldardı yürürken saçlar. Evet, burada bir tane var. Cevap Bursa. 4 numaraya bakalım. Onlarda ikişer tane olması lazım 4'te ve 5'te. Nazlı rüzgar 1. Bir dil 2. Dağıtırdım deli rüzgarda uzun saçlar. Evet, 1, 2. Doğru. Cevap Bursa. 11. Doğru sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf olarak kullanılmıştır? Bakalım zarf. Bitişe doğru giden. Şimdi burada e doğru. Edat. İlgeç yani. O doğru zamanda zaman isim, doğru zaman sıfat olarak kullanmış burada. Zarf olan kullanımını arayacaktık. Zaman ismi olduğu için sıfat oluyor. İşin doğrusu bu ad tanımlaması oluşturmuş isim dolayısıyla.
Doğru bir hamle, hamle isim, doğru hamle sıfat. Senden yaşça büyük olan insanlara karşı saygı göster. Onlarla doğru konuş. Nasıl konuş? Doğru konuş. İşte size zarf özelliğinde kullanılmış bir doğru sözcüğü. Cevap Edirne. 12. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük farklı türde kullanılmıştır? Düşüncelerinden kesinlikle taviz vermiyordu. Kesinlikle zarftır. Yani kesinlikle belirten zarf. Belirttik. Ve ayağı kurduğumuz kapana kısılmış orada öylece duruyor. Nasıl duruyor? Öylece. Bu da zarf olduğunu görüyoruz. Alt çizili sözcüğün. Tamam. C. Doktorlar yeni geldiğinde soğukkanlı olmalısın. Nasıl olmalısın? Soğukkanlı. Bu da bir zarftır. Fiilimsiye de sorsak zarf oluyordu. Olmayı, soğukkanlı olmayı. Ad eylem. Yani isim fiil. D. İnsanlar burada sebze artıklarıyla birlikte yüzüyordu. Nasıl yüzüyor? Birlikte yüzüyor. Bu da durum belirten zarf. Nasıl sorusunu fiile sorduğum için rahat bir şekilde zarf olduğunu tespit ediyorum. Edebiyat öncelikle büyük bir özveri gerektirir. Nasıl gerektirir değil, ne gerektirir diyebiliriz. Özveri tür itibariyle isimdir. Cevap Edirne.